Partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulunan İYİ Parti lideri Meral Akşener hafta sonu genel başkanlık koltuğunu kaptırdığı kurultayda imalarda bulunan Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili konuştu. Akşener, Kılıçdaroğlu'nun "Seçime sırtımda hançerle girdim" sözlerine çok sert bir yanıt verdi. Kılıçdaroğlu'nun CHP kurultayındaki konuşmalarına değinen Akşener, "Sayın Kılıçdaroğlu da hançerden bahsetti. Hançer işi ortada kaldı. Bensem o, hiç kimsenin arkasından hançer vurmadım. Hak ettiği takdirde hançeri ya gırtlağına ya kalbine vururum. Arkadan işim yoktur. Çünkü kul hakkından çok korkarım. Hele ki garibana eziyet edenleri bilirsem, ispatlarsam o hançerleri kalplerine koymuşumdur. Ama bir kişiyi ben sırtından bıçaklamadım. Benim sırtımda bıçak vardır demiyorum. Gereğini yapmıyorsan habire hançerlenirsin. Kendine bir şey yapıyorsan hançerlenirsin. Ölümüne bir şey isteyip çevreyi görmüyorsan hançerlenirsin. O hançerlerin sahiplerini karşında bulursun. Ben kimseyi hançerlemem. Ailemden gelen şey yüze karşı konuşmak, açık konuşmak, gereğini yapmak. Bu hançerse 6 kişinin içinde net bir şekilde konuşmuş şahsım. Karşımda ölmüş anama sövüldü. Ben olmadığıma göre hançer kimin?" dedi.
Sayın Kılıçdaroğlu da hançerden bahsetti. Fakat hançer işi ortada kaldı. Değerli arkadaşlarım, önce şunu söyleyeyim. Ben eğer bensem o, ben bugüne kadar hiç kimsenin arkasından hançer vurmadım. Ben herkesin hak ettiği takdirde hançeri ya şurasına ya kalbine vururum. Bugüne kadar hep öyle yaptım. Arkadan işim yoktur. Arkadan katiyen işim yoktur. Çünkü ben kul hakkından çok korkarım. Gücün getirdiği kul hakkından çok korkarım. Gücün getirdiği o korkuları kullanıp insanlara eziyet etmekten çok korkarım. Büyük günahtır. Dolayısıyla hele ki garibana eziyet edenlerin bilirsem, ispatlarsam vallahi billahi bugüne kadar şak diye kalplerine o hançeri hem de Maraş bıçağı gibi koymuşumdur. Koymaya devam edeceğim. Ama bir kişiyi ben bugüne kadar sırtından bıçaklamadım. Ha benim sırtımda da bıçak vardır demiyorum, hançer vardır demiyorum. Gereğini yapmıyorsan habire hançerlenirsin. Kendine bir şey istiyorsan habire hançerlenirsin. Ölümüne bir şey isteyip çevreyi görmüyorsan elbette hançerlenirsin. O hançerlerin sahiplerini sonra karşında bulursun. Dolayısıyla ben kimseyi hançerlemedim, hançerlemem. Bana öğretilen, ailemden öğretilen bir miras gibi gelen şey yüze karşı konuşmak, kalabalık içinde şahitli konuşmak, açık konuşmak ve Gereğini yapmaktır. Eğer bu hançerse 6 kişinin içinde net bir biçimde konuşmuş bir şahısım, karşılığında ölmüş anama sövüldü.